Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda bir tane arkadaşım var. Arkadaşımla vs atacağız.
Brawl Stars oynamayı bilmiyorum bu arada söyleyeyim.
<laughs> Arkadaşlar biliyor ya, anlatıyor, 50 bin kupa. Hesabı var.
Yalan söyleme oğlum.
50 bin kupa hesabı var arkadaşlar.
50 bin kupa hesap olduğuna yemin et.
<laughs> Ya sen karışma lan sen. Sen konuşmaya hakkın yok.
Lan git lan. Lan konuşma lan sen. Brawl Stars oynamayı bile bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar gelsin, onu VS'ye çağırıp onu çok güzel yeneceğim. 50 bin kupalardaki adamı yeniyorum.
50 bin kupa ol. Ben 50 bin kupa olsam. Neyse.
Ya gel işte lan.
Neyse.
Arkadaşlar dünya sıralamalarına girdi adam. Lan bir Brawl Stars açamadın ya.
Sizin bilgisayar kalitesi, ben ne yapayım?
Ya bir git. Hadi hadi gir. Seni çağırıyorum.
Girdim. Avatar. Davet et. Davet ettim.
Gel. Geç. Senin yanına 3 tane bot açtım bak. 2 tane bot açtım. Gel. Oynuyoruz.
Bekle.
Gir gir gir. Bak hazır ver, hazır ver. Hazır ver.
Hazırım.
Şimdi arkadaşlar yenilirim. Çünkü adam 50 bin kupa.
Aynen yenilirsin aynen. Brawl Stars oynamayı bilmiyorum ki ben.
50 bin kupa edası var. 50 bin kupa hesabı var. Hesabı. Ama ben yeneceğim. Ben 40 bin kupalı. Dev avatarım lan. Biz 17 kişilik dev bir aileyiz. YouTube kanalımı diyorum arkadaşlar. Lan ne oluyor lan? Aa! Aa! Gelin lan. Aa! Ne oldu lan?
Oynamayı bilmiyorum ki ben.
Ezikler adam olun ha. Ezikler adam olun.
Oynamayı biliyor. Oynamayı bilen birisiyle git oyna.
Ya git, daha konuşmayı bilmiyorsun kardeş.
Ne oldu?
<laughs> Lan oğlum sen istedin lan bunu. Sinir modu aktif. Toksik modu aktif. Her modu aktif ettim.
Bakma lan ben nerede olduğuma. Arkadaşlar hile yapıyor bu. Hiç hile.
Ya git ya. Ağzına vurdum şimdi. Yıktım ağzınıza. Gel gel. Gel lan. Oo! Ne oldu? Ne oldu?
Oynamayı bilmiyor.
Ezik. Ezik.
Oynamayı bilmiyor.
Gel. Gel gene. Aa, yarışma bitti sende. Aa, 40 pizza aldı. Arkadaşlar girmiyorum bu hesaba. Benim hesabım.
Çok güzel bir karakteri var. Arkadaşlar şu. Şu 9 seviyeli olan en üstteki. 156 kupa. Aç. Arkadaşlar Ender çıktı ya. Açma onları. Onları açma. Açma. Açma onları. Açma lan onları. Seni döverim ha. Açma. Lan açma. Açma. Seni döveceğim ha. Bir ücretsiz ödülüm var. O senin 600 600 pizzan var.
Neymiş? 606 600 600 diyorum ha.
6 6. Arkadaşlar hesaba bir tane kostüm alacağım. Bu hesaba. Bu hesap da gelişecek.
Ha?
Üzülmesin. Arkadaşlar İnternet kalitesizliği var.
Ne bir? Ne?
İnternet kaliteli değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lan dur. Yapma. Onları alma. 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 Alma oğlum.
Öldürürüm lan seni.
<laughs> Lan.
Kim oğlum diyorsun sen? Ver hesabına bakayım.
Ya yapma.
Bir şey yapmayacağım vallahi bir şey yapmayacağım.
Yapma. Seni döverim.
Bakın hesaba bakın, fıstık gibi bir hesap.
Ya ne fıstık gibisin lan. Kötü hesap lan o.
Görüyor musunuz mu hesabı?
Hesap kötü kötü.
Bu hesaba kötü diyor bu adam. Aa 8 bit.
Bunlar kötü kötü.
En sevdiğim karakter.
<laughs> Ya dur lan. Gel senin hesabı kostüm alıyoruz. 18. günde var.
Ücretsiz. Ne?
18. günde varmış. Senin hesabı kostüm alıyoruz. Sevindin mi?
Hayır. Benim hesabım ne ki bu?
Tamam sus lan. Sevindin mi?
He he sevindim aynen çok sevindim. Vay canına ne diyemezsin.
<laughs> Ya, çok sevindim. Ben şimdi o kostümü tanıtacağım size.
Benim de ki yok.
Lan oğlum senin hesabın işte.
Yok benim hesabım. Has hesabı bana hediye ediyor tamam.
<laughs>
Arkadaşlar sizin yanınızda hesabı, kendi hesabını bana hediye etti.
Evet arkadaşlar hediye ettim.
ID'sini ver gideyim evde çalayım.
Bak.
Çalar mı bu arada ciddiyim.
<laughs> Tamam kardeşim. Arkadaşlar bu hesaptan şimdi pizza alırım. Kostüm alalım bu hesaba. Bu hesap fakir kalmasın. Ben tüm hesaplarımı seviyorum.
Bakın itiraf etti kendi hesabı işte.
Evet benim hesabım. Doğru.
Ya şunu al ya, en sondakini al, en sondakini.
Hayır onu almayacağız.
Yok onu al. Onu al.
Sana çok güzel bir kostüm alacağım.
Yok en sondakini al.
Karakter!
En sondaki karakterdi zaten. O da karakter.
Yo yo, o karakter değil. Sen boş ver.
Karakter lan.
Sen boş ver.
Ver lan, onu alacağım ben.
Boş ver. Onu da alırsın. Gale alırsan onu da alıyorsun.
Ne?
Onu alırsan onu da alabiliyorsun. Bu 505. Bize kazıklıyorlar lan, bunu al.
Ben niye?
Neyse 390'a bunu aldık. Meeple'yi açıyoruz arkadaşlar bu hesapları. Dur. Öbür hesap. Şöyle göstereyim ha. Meeple'si yoktum. 19 savaşçısı oldu ve Meeple. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. Bekle. <laughs> Sen alamıyorsun. Lan bırak.
Hesabına bakalım.
Tamam, bunu da açalım. Bunu da alıyorum. Gel bak. Bir tane kostüm al.
Bunu alma, bunu alma.
Neyse almayalım.
Bunu alma.
Tamam hadi. Bastım.
Lan hazır değilim ben. Ben iptal diyorum. Hazır değilim.
<laughs> Nasıl hazır? Lan kar aldım, kar aldım. Küçük karakteri aldım. Neye mi açacaksın? Yeni karakteri alsana. Oynayacaksın. Seç seç. Seç seç, bir şey olmaz. Zaten full seviye geliyor. Lan mal ya. Ne yapıyorsun? Hadi seç.
Seçtim.
Hazır ver.
Hazırım.
Hadi. Sen beni hapsedebilirsin ama çünkü sen botsun dostum. Arkadaşlar. <laughs> Ne dinliyorsun lan? <laughs> Ya dinleme lan. Neyse boşver, konuşmayalım. Şimdi bunları yeneyim de. Ondan sonra anlatırım şu botu. Tamam. Gel lan buraya. Uy. Uy. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Sen beni mi hapsedeceksin lan? Ne oldu lan? İdik. Beşik kemer. Seni kem kem. Sende o karakter yok, bendeki karakter yok. Eziksin çünkü sen. Eziklerde olmayız. Ya taş ya. Taştım. Ben bir proyum, taştım. C olsun oğlum. Sana hep toksiklik yapacağım lan sana. Sana toksik olacağım. Bu maçı yenileceğim. Toksik olacağım çünkü. Gel dostum. Adamlara bak. Ayı gibi adamlar geldi. Gel. Şimdi dövek. Gel. Benim bir kere bile ölmemem lazım ama.
Lan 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 lan, bu çok güçlü ya. Bul git lan. Çok vuruyor abi.
Great, now everyone hates me.
Süper şarjımı basarsam öbür el yenemem. O yüzden sorun olur benim için. Ulti bassam gene yenemem. Süper şarjı bir anlamı kalmaz. Yani bunu normal vuruşlarla yenmeye çalışacaktım. Yenildim. Neyse şimdi ağızlarına vuracağım.
I low-key want to win this game.
Gelin lan, orada niye bekliyorsunuz? Hayırdır? Ha geldi. Bu hepinizin amına. Gel. Gel lan bu. İntikam alacağım. Sen de gel lan. Çürük domates.
Öldür lan şunu bot.
<laughs> Öldüremeyecek lan, o bir kere olur. O şans bir kere gelir. Bir kere şanslı oldu o. Bir daha vermem. Bam bam toksik.
Great, now everyone hates me.
<laughs> Adamların burada ne gidiyor lan? Ha gelecekler. Gelin lan buraya şimdi. Ben proyum. Hayır. Hayır. Hayır.
Ezik. Brawl Stars oynamayı bilmeyen birisine yenildin.
Lan yürü git.
Ezik bu. Brawl Stars oynamayı bile bilmiyorum.
Lan sus lan. Ya adam ya.
Yıldız oyuncu
Bekle lan. Bekle lan. Sende 4 bot var, ben tekim. Artık sinirlendim. Patron çıldırdı bebeğim.
Ne ki oynamayı bilmiyorum.
Hadi hadi. 5 botum var lan, konuşma.
4 botum var.
Tamam sen de.
Ben de botum.
Sen de ver.
Ben de botum zaten. Oynamayı bilmiyorum yani.
Aa 5 kişi.
Savaş topu olacağını söylemedin sen bana.
Söyledim.
Söylemedin.
Söyledim.
İftira atıyor vallahi.
<laughs> Sus lan. Sus lan, söyledim. Konuşma. Öldü. Ben yenilirim ki. Mal mısınız lan? Ya sıçacağım. Sıçacağım ağzınıza.
Bot bir gol attı. Aferin bot bir.
Gitmeyin lan siz. Hepiniz toplan toplan. Toplan toplan. Toplu katliam yapacağım size. Ya bu ne? Yenildik. Ortaya doğru at.
Aa, Icardi.
Lan oğlum 5 botsun. Gel 5 bota 5 bot.
Yok. Yenilirim.
<laughs> Tamam tamam, 5 bot açmayacağım kendime. Tamam 5 bot açmayacağım. Hadi ver.
Kapat. Botları kapat.
Hazır ver lan. <laughs> Hazır ver lan.
Botları kapat, hazır vereyim.
Ama ben botlarımı açarım mal. Açık değil.
Bu açık değil, yalan söyleme. Bekle. Kapat kapat.
Al. Yapamıyorsan kapatabiliyorsun.
He aynen ben kapatabiliyorum.
Sen kapatabiliyorsun mal.
Ya yalan söyleme lan. Kapat lan şunları.
Ya mal sen kapatabiliyorsun.
Kapat şunları. Yoksa bunların hepsini açarım.
<laughs> Hangisini göster?
Ne var ne yok açarım.
<laughs> Ne var?
Burada da.
Ya ben al kapattım al al al. Ezik al. Gir lan hadi.
Aferin böyle adam ol. <laughs>
Hayır. Hayır.
Elim gidiyor bak. Gidiyor.
Ay.
Gidiyor.
Aç lan hadi. Aç lan.
Kapat lan şunları.
Oğlum bak bas. Bas lan.
Kapat. Kapat.
Berat. Bas lan.
Ya kapat. Ya kapat.
Bas. <laughs> Yes.
Kapat.
Lan bas şunu.
Kapat.
<laughs>
Kapat. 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 O ikisini de kapat. Tamam. Hazır.
Ne?
Hazır. Hazır.
<laughs> İki bot açtım kendime. Çok iyi. İkisi de bok gibi. Sen etrafta görünmüyorsun.
Girmedi ki.
Girdi.
Aa daha yeni girdi.
Ezik. Geliyorum ezik. Ezik! Ezik! Budur oğlum. Budur. Cimbom'un gücü. Hepinizi öldürüyorum lan. Tamam gel gel. Gel bana saldır. Kaleye gitme. Çok iyi.
Top hava tabii.
Top bende değil dostum.
Dostum oyun bak. Oyun. Ulan o internetin nasıl kötü?
Ya hayır çok kötü çok iyi arkadaşlar. Ya atıyor. Bot. Botlar konuşmasın lütfen.
Bot 5 gol attı. Aferin bot 5.
Ben niye yeniliyoruz lan biz? Hadi lan. Oğlum 5 tane botsuz. Botlar 5 tane botu var. Öldür lan Lavri. Lavri. Tamam sen yapacağını yaptın dostum. Gerisi bizde.
Kaleye koşun. Kaleye gol atamayacaklar.
Atacağız oğlum. Mal mısınız? Siz botsunuz oğlum. Botlar prolara yenilmek zorundadır. Bunu unutma Berat.
Hadi. Yenemedik ha. Oğlum ben de 40 bin kupayım yani. Boru değil. Sinirlendim.
Lan bu ne?
Vurdum.
Bu ne?
Vurdum. Konuşma lan. Dikkatimi dağıtma.
Lan oyun kapandı oyun.
Ya ne oyun kapattı lan? Ya yapma.
Kapandı.
Ya yapma.
Bu ne yapayım lan?
Ya yapma lan, konuşma.
Kapandı.
Konuşma ya yapma.
Lan kapandı. Kro.
Yapma. Geri git.
Kro kapandı kro.
Gir gir. Gir oyna, bana ne ya.
Ya oyna istediğin kadar.
Yeneceğim.
Dört tane bot var.
Yendim.
Oyun kapandı diyor oyun. Yenildin lan.
Yendim mal. Yendim.
Oyun kapandı oğlum.
Sen niye oyundan çıktın?
Oyun kapandı. Kendi kendine kapandı valla.
Ver gireyim, gir gir. Giremiyorum mu mal gibi.
Girmiyor. Gel Free Fire.
Aman nasıl. Arkadaşlar botlarla böyle vs attım.
Gel Free Fire'da oynayalım.
Durun arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Diyeyim sakın. Arkadaşlar. Yenildiğimi sakın söylemeyin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hedef 25 like. Bay bay. Hatta dur. Ödülleri toplasam mı? Ödüllerimi topladı çünkü.